I'm the realest one that's repping. Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God.
Herkese yeni videonun selam arkadaşlar, ben deopie. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte <clears throat> yüzlerce dünyam var arkadaşlar, bunları inceleyeceğiz. Ama arkadaşlar ondan önce yarın arkadaşlar bir video gelecek Growtopia'da Fall Guys diye arkadaşlar. Onun için toplam 10 kişi lazım bana. Açıklama kısmından Discord sunucumuza gelip arkadaşlar bu yarışmaya katılabilirsiniz. Ödüllü bir yarışma olacak. Growtopia'da Fall Guys yapacağız. Arkadaşlar aklımda çok deli şeyler var. Bayağı bir yatırım yaptım arkadaşlar. O dünyayı şimdi göstermeyeceğim size. Ama harbiden yani Among Us'ın aynısı yani, böyle bir gece oturdum arkadaşlar, sadece bunu düşündüm. İnşallah onu da izlersiniz. Abone olup bildirimleri açarsınız zaten. Yarın gelecek videosu arkadaşlar. İnşallah bir sıkıntı çıkmazsa. Sıkıntı çıkarsa ondan sonraki gün gelecek arkadaşlar yani. Gelecek. O zaman şimdi arkadaşlar hemen başlayalım dünyalarımızı gezmeye. Bakalım şimdi ne dünyamız var. deopiegt burası. KF Arts. Bak hiç yani böyle bir dünyamın olduğu hakkında hiçbir fikrim yoktu. KF Art. Oo arkadaşlar çok güzel dünyaymış ya, dur. Arkadaşlar bari boş dünyaları kıralım da yani hiçbir işe yaramıyor sonuçta. Acaba burası depo dünyam mı ya? Bir dakika. Belki şurada burada DL bulur. Varsa DL'yi alıp çıkarız zaten. DL var mı? DL yok. Devam edelim arkadaşlar. Şuradan random'dan bakmasak. Y14F, Y14F'yi de biliyorsunuz arkadaşlar. Artık burası deopiegt dünyasından daha çok ünlü oldu. Bu arada deopieGT'ye gelip donate atabilirsiniz. Böyle 1 VL 2 VL atmak isterseniz arkadaşlar atabilirsiniz yani. Artmış VL'niz falan varsa. Şöyle bir deopieGT'ye geri girelim. Şuradan bir daha bakalım arkadaşlar. My World en son neye baktık? Y14F'ye baktık. Deo Shurks. Bak burası güzel bir yer gibi. Deo Shurks. Buraya Shurk dünyası. Ya arkadaşlar burayı neden almışımdır? Arka planı için almışımdır arkadaşlar. Ama deopiegt dünyasını yaptığım için bu arka planı koyamadım. Keşke önce bu arka planı alıp ondan sonra yapsaydım o dünyayı ya. Neyse belki ileride VL'miz çoğalınca yaparız. Geri gidelim şimdi deopieGT'ye. Şöyle bir daha bakalım. My Worlds'ten Deo Shirts'a gittik. Dragon Zore. Dragon Zore yüksek ihtimal böyle bir şeydir ya. Mini game tarzı. Oo. Bir dakika, burası da güzel. Ama buranın world'luğunu kıramam. Burası çok güzel. Ne var burada? Hiçbir şey yok ama arkadaşlar ben buradan yaklaşık 1-2 DL kazanmışımdır. Yani öyle bir şey yaptım ki arkadaşlar. Rock'tan da kazanmadım bu arada. Şu üstteki rock'lardan da kazanmadım arkadaşlar. Adminlik sattım. Böyle 5-6 tane adminlik sattım arkadaşlar. Ondan sonra sanırım dünya şeye girmişti arkadaşlar. Over bir şeydi, ona girmişti arkadaşlar. Öyle yani bir şeyler yapmıştım ama bir DL kazanmıştım o dünyadan, onu hatırlıyorum. Siz de öyle bir dünya yapıp DL kazanabilirsiniz. Eğer onun videosunu istiyorsanız da like atın, ben anlarım. Şimdi buraya niye girdik lan? Heh. My World Dragon's oraya gittik. Y24 ve biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Geçen Harvest videomdan. Farm dünyası, Keşifçi GT video. Keşifçi GT. Aa arkadaşlar, Keşifçi GT bu arada söylemiş olayım. Benim eskiden kanal adım Keşifçi GT'ydi. Subscribe on my YouTube Keşifçi GT. Aga be. Bakayım burada ne yazıyor? VIP Room 5 VL, Aciz 15 VL. Bu ne? KF Jungles. Aga be, bu dünyayı da şeye benzetiyordum. Atağan'ın bir dünyası vardı ya, Atahan GT'nin arkadaşlar. Ve aşağıdan şeyli, aynı bu şey. Onu yapmaya çalışıyordum ama VL'm yetmemişti arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra VL'm bitmişti ya. Hatırlıyorum abi hepsini. Farming TR 42 LOL. Ha, burada rocklar var. Farming TR 42. Burayı da hatırlıyorum. İlk videomu çektiğim yer arkadaşlar. İlk video. İlk videomu çektiğim yer burasıydı. Aga be. Science Station'dan VL kasma mı? Öyle bir şeydi arkadaşlar ilk videom. Aga be. Harbiden. DPGT'ye geri gidelim şöyle. Ya bak. Duygularım kabardı ya. O dünyalar bende kalsın ki arkadaşlar. Anı olsun yani. İleride bakar bakar üzünleniriz. Nereye gittik? Keşifçi Haunted Haven'ı da biliyoruz arkadaşlar geçenki videodan. Orası da bir farm vardı. DOPSA. DOPSA. SA. Üf, bak buranın da arka planı için almışımdır yüksek ihtimal. Ama burada balık görevi yapıyormuşum herhalde. Aynen, burada balık tutuyormuşum. Yüksek ihtimal öbür tarafı boştur dünyanın. O yüzden gitmeyeceğim. Şöyle deopie GT dünyasına geri girelim. Bir daha bakalım ne var başka.
MyVerse'den bakalım. DOP Çelik. DOP Çelik. Çelik. Aynen böyleydi galiba. DOP. Aa, burası ne? Yeni Blast Shark World. Günde 3 TL ya. Abi ben burada milletten içerik çalıp buraya koyuyormuşum. Ama bunların hiçbirini yapmadım bu arada. Yeni gelen ya yeni gülen güncellemeyi yaptım da o da birinin çalıntısı değil zaten, onu herkes yapabiliyor. Sevgililer gününde VL kasma. Bunu da yapmışımdır. Ditto serileri. Yanlış hatırlamıyorsam 2 bölümlük bir şey vardı. Ditto DL serimiz vardı. İçerik bilmem kaç. Growtopia'da kullanabileceğiniz setler. Aa bak bunu da yapabilirim. Oğlum burası mantıklıymış. Balık tutarak zenginlemek. Aa bak. Oğlum kolay şekilde ring alma. Oyuna yeni başlayanlar nasıl VL kasar? Yeni görünmez olma glitch'i. Aa arkadaşlar ben bunların hepsini yapabilirim. Bu videoya 25 like gelirse bunları teker teker yapıyorum. Hadi bakalım. Bakın 25 like gelsin, hepsini teker teker yapıyorum. My World. Hunt Even'a gittik. DOPSS. DOP içeriye gittik. Sent TL'ye gitmedik. Bak orayı es geçmişiz. Sent TL. Onunu avradını, bu ne? Bu ne lan? Oğlum ben burayı satsam kaç D? Oo bak orada değişik şey. Arkadaşlar burayı satın alacaklarsa açıklama kısmında Discord sunucumuz var. Bana yazabilirler falan. Burayı tabii ki de satmam arkadaşlar. Bu ne, böyle bir yer mi vardı? Aa burası depo gibi bir yer. Arkadaşlar ben burayı komple toplayıp yüksek ihtimal depo yaparım zaten. Bu videodan sonra. Tekrar DOP GT'ye gidelim. Orası güzelmiş bak. Orayı unutmayalım. Şöyle tıkladık tekrar. My Worlds dedik. Deo Vents. Deo Vents. Deo Vents. Deo Vents. Evet. Bomboş dünya arkadaşlar. Yüksek ihtimal buraya da vent dünyası yapacakmışım. Ama yapmaya üşenmişim gibi bir şey olmuş orada. Devam edelim. Deo Vents Y49K. Y49K diye bir dünya mı var benim? Y49K. Aa 3 A 4 litre olduğu için almışım ben burayı. Peki. Burası da güzel. Oraya da bir farm yaparız yüksek ihtimal. Bak bunu bilmem iyi oldu arkadaşlar. Y49K'ya gittik. Keşifçi Summer. Keşifçi Summer. Aga be, Keşifçi Summer. Aga be arkadaşlar burası da şey içindi.
Summer'da geldiğinde hani böyle bir şey açtığımızda dünyada random spamlanıyordu ya. O spamlanmasın diye buraya böyle bir şey yapmıştık arkadaşlar. Burada da yanlış anlamıyorsam böyle Phoenix eşyası çıkartmıştık. Ama ne çıkarttığımızı hatırlamıyorum çünkü videoya almamıştık. Videoyu alsaydık yüksek ihtimal hatırlardım. Şöyle devam edelim. Hatta ben onu satıp ne yapmıştım? Bir şey yapmıştım ama arkadaşlar hatırlamıyorum. Deo Army burası boş dünyadır. Deo VND burası da boştur. Spliff Deo. Spliff Deo. Spliff Deo. Aa, burası da şey. Hani arkadaşlar bazen şey geliyor ya böyle kozmik gün geliyor ya arkadaşlar. Orada VL kasmak için arkadaşlar hani böyle kozmikleri, Kozmik Dust muydu onun adı? Aynen Dust'tı galiba. Onu kasmak için Spleef dünyası yapıyorduk arkadaşlar. Dünyada ne kadar çok kişi olursa o kadar çok şey çıkıyordu ya. Hatta burada belki şey bile olabilir. Rock bile olabilir yani. Belki şey fosil falan vardır yani. O zaman devam edelim. Son bir dünyamız kaldı galiba. Oğlum bayağı az dünyam varmış. Ben çok dünyam vardır falan sanıyordum. Şöyle My World'e girelim. Boy Pakmans Nerbi Buy Lovemp. Oğlum benim buydu dünyam varmış. Buy Pakmans Nerbi. Arkadaşlar bu item da gelecek deniyor. Gelirse dünyası benim zaten. Gelirse alırım yani direkt. Güzel kar ederim. Bayağı bir kar ederim. İnşallah IOTM olarak değil de normal bir eşya olarak gelir ki hani böyle craftlanabilir bir eşya olarak gelir ki dünya daha çok tutar. DOP GT'ye geri dönelim. Bu Lavamp vardı değil mi bir de? Bu Lavamp. Aa, bak burası da boş. Arkadaşlar bu Lavamp de gelecek deniyordu. Yani bu ikisi de gelirse dünyaları tuttum zaten. Arkadaşlar size de bir taktik vereyim. Bu yazın böyle mantıklı bir isim girin. Mesela Knight Dragon Suit mesela. Bu Knight Dragon Suit mesela. Arkadaşlar böyle aklınızdan mantıklı şeyler üretin. Onu gidin direkt log koyun arkadaşlar. Belli olmaz. Belki bir gün gelebilir. Yani bunu yapmanızda zarar yok zaten. Evet arkadaşlar, galiba video yani dünyalarımızın sonuna geldik. Bilmediğim dünyaları bilmiş oldum. Benim zaten 4 dünyada geziyordum. Bir bu, bir de 3 tane farm dünyam var. Bir de onlarda geziyordum. Bu arada arkadaşlar buraya bir anı köşesi yaptım. İlk abonelerim mesela 2017-2018. Beni her zaman destekleyenler mesela. Donate ile destekleyenler. Discord sunucumuzun ilkleri vesaire vesaire. Arkadaşlar siz de buraya gelip sohbet edebilirsiniz ki öyle yani. Gelin konuşalım. Hadi görüşürüz.